Cennet annelerin ayakları altındadır. Salih, okuldan döner dönmez topunu kaptı ve bahçeye fırladı. Ama tam o anda mutfaktan annesinin sesi geldi. Salih, biraz yardım eder misin? Salih, topa baktı, sonra annesine. İçinden keşke şimdi çağırmasaydı diye düşündü ama hemen gülümsedi. Tabii anne, diyerek mutfağa gitti. Annesi yorgun görünüyordu. Salih, tabakları yerleştirdi, su doldurdu, sofrayı kurmasına yardım etti. İş bitince annesi Salih'in başını okşadı. Canım oğlum, Peygamberimiz buyuruyor ki, cennet, annelerin ayakları altındadır. Yani bir çocuk annesine güzel davranır. Ona yardım ederse Allah onu çok sever ve cenneti kazanır. Salih heyecanla, o zaman ben hep sana yardım edeceğim anne, dedi. Annesi gülümseyerek, senin gibi iyi bir evladım olduğu için çok mutluyum, dedi. O günden sonra Salih, annesine daha çok yardım etti. Çünkü biliyordu ki cennet, annelerin ayakları altındaydı.